Dördüncü Bölüm. Evin Mülayim Çehresi. 1. Unutulmuş toprağın eski neşesi yoktu. Bereketli meyve ağaçları kurumaya yüz tutmuş, bahçenin her yanında yükselen başıboş otlar eşiğe dayanmıştı. Kimsesizlik gizemli bir koku dokumuştu toprakta. İnsanın ciğerine ilk çektiğinde tıkanıp düğümlendiği, ancak ilmek ilmek alıştığı ürkütücü bir koku. Tembel adımlarla yürüdüler. Otların üstünden atlayıp yeşil boyalı tahta kapıyı anahtarlarıyla açtılar. Kapının gıcırtılı sesi kuşları daha da coşturmuştu. Önce tek tük, sonra karşılıklı ve çoğul şakımalarla bahçelerine bir çırpıda doluştular. Güzelim seslere rağmen üstlerinden atamadıkları bir çekingenlik, bir tutukluk davranışlarına yansımış, her an geri dönebilirlermiş gibi eşikte dikilip kalmıştı ikisi de. Neyse ki bir süre sonra adımlarını ileriye atıp iki göz odalı evlerine girebildiler. Evin durumu da bahçeden farklı değildi. Tavandan sarkan örümcek ağları, kapının açılmasıyla ayağa kalkan koca bir toz bulutunda uçuşuyordu. Mutfak tezgahına dönen kireç dumanlık, küflü bir karaltıyla dalga dalga çürümüş, odalar insansız yaşamaktan yıpranmıştı. Köhnemişti her şey. Ama bu köhnelik, bir zamanlar annesinin renkli kurdelelerle bağlayıp duvarlara tablo gibi çivilediği lavanta torbalarına nasıl olduysa dokunmamıştı. Onlar asıldıkları günkü kadar temizdiler. Öyle ki, belli belirsiz bir lavanta kokusu, Dervişle Rıza'nın evi dolaşan, kapıları pencereleri açan tedirgin adımlarına eşlik ediyor, perdeleri çeken, döşeklere, yastıklara dokunan ellerinden dört bir tarafa sinmiş eski kokuları kovalayarak havayı temizliyordu. Kileri açtılar. Terekte yan yana duran tozlu kavanozların yüz yuvarlak göbekleri ağızlarına dek kuru yiyeceklerle doluydu. Duvarların arasına gerilmiş iplere beyaz tülbentten başka torbalar asılmıştı sıra sıra. İçlerinde bir kısmı bozulmuş, tarhana, un, erişte gibi erzak vardı. Kileri dolaştıkça tunç renkli bir serinlik saçlarını, alınlarını, yanaklarını okşaya okşaya yüzlerine vuruyordu. Yayılan acı meyve kokusu düşüncelerini karıştıran lavanta kokusuyla yer değiştirdiğinde, evin her köşesini dikkatle dolaşan derviş, aslında açtığı her kapının ardında, daha önce fark etmediği güçlü bir özleyişle annesini aradığını anlamıştı. Ama asıl fark etmediği, evini yeniden keşfettikçe kendini yıllarca katılaşmış bir göğün ansızın açılıp bollaşan şifalı mavisinde bulduğuydu. Özlemi aynı zamanda onu garip bir biçimde ferahlatıyordu. Köklerinden fışkıran yumuşak arı bir suyla yıkanıyor gibi korkularından da temizleniyordu. Rıza bahçeye çıktığında derviş gaflet uykusundan nihayet uyanmış, sil baştan her şeye ince bir titizlikle yeniden bakmaktaydı.
2. Pekmez, turşu, salça kavanozları ağızları sımsıkı kapalı, bırakıldıkları yerde duruyorlardı hala. Mutfak bahçeden sonra en çok zaman geçirdiği yerdi dervişin. Her şey eskiden olduğu gibiydi yine. Gözlerini kapattı. Annesinin hayali ince bilekleriyle dolaştı mutfakta. Domatesleri aldı, yıkadı tertemiz. Bıçak çekti kaşıklıktan. Kabukları soydu, bahçeden yeni koparılmış bir kucak dolusu biberle patlıcanı hazırlayıp dervişe verdi. Derviş de onları dama, güneşin altına serip kurumaya bıraktı. Günlerce, haftalarca beklediler. Sonrasında kavanozları doldurdular birlikte. Sonrasında derviş sıktı, kapattı kavanoz kapaklarını, sonrasında da özenle taşıyıp annesine verdi. O da tek tek tereye masaya dizdi. Sonrasında bir kaşık aldı raftan. Pekmez kavanozunu açıp kaşığı içine saldı. Dilinin ucuyla denedi pekmezi. Pekmez daha damağına değmeden dilinin bağında yüzlerce salkım üzüm aniden olgunlaşıp ağzının içi hoşlukla kamaşmıştı. Rıza'ya seslendi mutfağın açık camından. Annesinin ona seslendiği gibi. Çocuk abisinin sesini duyunca bahçedeki oyununu bırakıp yuvarlanarak koşarak geldi. Oturdular masaya. Kaşık kaşık yedirdi kardeşini. Kendi de yedi. Uzun zamandır ilk defa böyle döke saça yiyorlardı. Çünkü yabancı evlerde akrabalarının dahi olsa kendi evlerinin rahatlığını bulamadığından her zaman huzursuzlanmıştı derviş. Oysa şimdi hem kendini hem de kardeşini bir bekçi gibi kontrol edip gözlemekten kurtulmuş, sırtında taşıdığı o ağır yükü bir kenara atmıştı. Şımarıklığa varan bir mutlulukla eğlenmenin tıpkı eski günlerdeki gibi sorumluluk taşımadan yiyip içmenin tadını çıkartıyorlar, bu arada mutfağı durmadan kirletiyorlardı. Anneleri birazdan kızgınlıkla mutfağa girecek, ellerini beline götürüp kendi öfkesine gülen komik bir yüz ifadesiyle güya onlara bağıracak, sonra muslukta renkli oyalarla süslenmiş tertemiz bir bez sabunlayıp yapış yapış ağızlarını, ellerini acıtarak silecek ve ikisini de bahçeye kovalayacaktı. Öyle apansız gelişiveren bir şeydi ki bu. Derviş hayal kurduğunu unutup, nicedir aradığı huzurlu eski güzel günlerini bütün içindekilerle birlikte sonunda bulduğunu sandı. Pekmezden içleri kıyılınca su içtiler. Ağızlarına bir turşu attılar, üstüne salça kaşıkladılar. Rıza karnını tuta tuta gülüyordu. Derviş çocuğun neden böyle neşeli olduğuna başta bir anlam veremedi ama sonradan Rıza'nın o gün 6 yaşına bastığını hatırlayıp bu güzel hediyenin Allah'tan geldiğine bütün kalbiyle inandı.
3. Akşam güneşi evin sisli duvarlarına vuruyordu. Yatak odasına girdiğinde annesinin çocuksu narin yüzü, babasının kasketle gölgelenmiş sakin bakışları karşıladı onu. O günü hatırlıyordu. Pantolonunun ütülenişi, ısınan kumaşın bacaklarını sarışı, ayakkabılarını giyerken gömleğine yapışmış küçük bir teyel ipini eliyle silkeleyen annesinin gözlerini kısarak gülüşüne kadar bütün anıları capcanlıydı. Çarşıya gitmişler, fotoğrafçı Emin'in dükkanında duran o kara perdeli makinenin önüne geçmişlerdi. Rıza annesinin kucağındaydı. Derviş onun yanında oturuyor, babası ise ayakta dikiliyor, üçünü birden kollarıyla, avuçlarıyla sarıyordu. Babası tıpkı gerçek hayattaki gibi fotoğrafta da gülmeyi becerememiş, ağzını utangaç bir büküşle aralamıştı yine. Rıza'nın kırkının çıktığı gündü o gün. Şimdi bu ev, bu bahçe, bu fotoğraf onlarındı. Belirsizliğin, suyu çekilmiş kuru et parçasına döndürdüğü kalpleri yeniden atıyordu şimdi. 4. Evinin mülayim çehresi üstlerine, baba dikkati anne şefkatiyle eğilmiş, onları korur ve ısıtırken geceler, sessiz sedasız gelip mavi göğü, küçük bahçeyi, rahat odalarını yavaşça karartıyor, uykunun geveze elleri daha pek çok hikaye yoğuracakken, ayak uçlarına basa basa usulca gidiyorlardı. Sabah ezanlarla ağrıyordu hep. Mutsuzluğunu atmıştı derviş. 3 yıl boyunca omuzlarında taşıdığı azametli korkuları da. Kulaklarını tutuşturulmuş pamuk gibi için için yakan uğultulu sesler artık susmuş, doğanın bütün kıpırdanışları ferah feza seçilir olmuştu. Yolunu şaşırmış göçmen bir kuşun gökteki şaşkın ötüşünü, her sabah komşu evin mutfak bacasında yürüyen alevin çıtırtısını, bahçelerdeki envai çeşit bitkinin büyüyüşünü bir bir duyuyordu. Emindi bundan. Rıza da abisinden emindi. Gerçek yaşını gizleyen ezici, ağır suskunluğundan o da ansızın kurtulmuştu. Küskünlükle geçen zamanın bir daha geri gelmeyeceğine inanmış, bu süre zarfında yapamadıklarını yeniden hatırlayıp gerisin geri bir dönüşle çocukluğuna kavuşmuştu. Anneyle babası sağken sürdürdüğü hayatı bütün nazları ve niyazlarıyla eksiksiz yaşıyordu yine. Anları, olayları, silinip gitmiş anıları bile dağarcığından gün yüzüne çıkartıp küçük belleğinde coşkulu bir kış temizliği yapıyordu. Derviş, Rıza'daki değişimden memnundu. Onu mutlu görmekten başka bir dileği yoktu zaten. Kardeşinin birdenbire değil, çocukluğun tadına vara vara, güvenle büyüyebilmesi için her türlü emeğe, her türlü fedakarlığa daha dünden hazırdı.
Kendisi gibi yarım kalmayacaktı Rıza. Tazeliğine ölümle vurulan kara mührü silebilmek için derviş her şeyini ona adayacaktı. Ama bu kadar yetmez. Asıl önemlisi, bir zamanlar dervişin de suyundan içtiği pınarın o aile ocağının ateşini söndürmemek, anne ve babasının eksikliğini kardeşine yaşatmamaktı. İşte asıl iş bunu başarabilmekteydi. Babasından öğrendiklerini sindirebilmiş miydi acaba? Ne öğrenmişti ki ondan? Hatırlamaya çalıştığı her keresinde kafasının içi sert rüzgarlarla doluyor, düşüncesi bir kağıt parçası hafifliğinde taklalar atarak havada dönüyor, uzak istikametlere uçup kayboluyordu. Ne az şey kalmıştı ondan geriye. Birlikte geçirdikleri zaman ne kısa sürmüştü. Ya annesinin sabrından ve sevgisinden ne kadar vardı dervişte? Kısacık bir geçmişti onunki. 18'ini neredeyse ardında bırakacağı halde kendine güvenmiyor. Önündeki gelecek yepyeni bir korkuyla onu kıskıvrak bağlıyordu. Oysa Rıza, dervişin korkusuna değil, bir anlık dalgınlığına bile tahammül edemezdi. Öylesi çocuğa karşı sorumsuzluk ve haksızlıktı zaten. Bütün bunları düşünmek onu nedenle üzerse üzsün, Rıza'ya ayıracağı zamandan ne çok çalarsa çalsın, yine de bazı şeylere değiyordu. Bu sorgulamalar sayesinde yanlışlarını görüyor, aynı zamanda o güne dek farkına varmadığı bir tehlikeyle aleni yüzleşiyordu. İçinde inancın bulunmadığı tatsız ve kupkuru düşüncenin bir süre sonra insanı şaşırtacağını, zihnini yalnızca aklın soğuk tarafıyla çalıştırırsa önünde sonunda kaybedeceğini fark ediyordu. Korkuları onu raydan çıkaracak olursa, şükür ki yolu yeniden ilham edecek temiz bir inancı vardı. Günün birinde babasının kitapları geldi aklına. Onun her gece bıkmadan usanmadan okuyup anlattıkları bu 3 yıl içinde hafızasından uçup gitmişti. Öğrendiklerinden tek satır bile hatırlayamıyordu. Babası sakın ola ki dersleri bırakma deyip söz aldığı halde derviş verdiği sözü tutamamıştı. O an pervasızlığından öyle utandı ki, biraz da kendine duyduğu kızgınlıktan olsa gerek, bütün neşesi yine kaçtı. Bir köşeye çöküp saatlerce somurttu. Sonra ani bir kararla yeniden kalkıp kitapları tek tek raftan indirdi, tozlarını alıp masaya bıraktı. Fakat birinin dahi kapağını kaldırmaya cesaret edemiyordu.
5. Derviş sabah ezanlarıyla uyanıp yatsı ezanlarından sonra yatmaya alışmıştı. O sabah da erkenden kalktı, yüzünü duru suyla yıkayıp abdestini aldıktan sonra babasının seccadesinde namazını kıldı. Tıpkı onun gibi tesbih çekerek bitirdi. Giyindi. Rıza'yı uyur bırakıp bahçeye çıktı. Karşı tepeler ağırdan alan miskin bir kızılla aydınlanıyor, geceye alışmış koyu bulutlar yerlerinden inatla kıpırdanmıyorlardı. Gökyüzü iki zamanın ötesinde şimşekle parladığında, bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağmaya başladı. Derviş sırtında bir anda kamçı gibi şaklayan bu deli yağmurdan sırılsıklam olmuştu. Koşar adımlarla yeniden eve girdi. O gün yağmur dinmedi. İki kardeş gün boyu pencere kenarında oturup yağmuru seyrettiler. Rıza o sonbahar okula başlayacaktı. Birlikte yeni hayatlarının heyecanlı hayalleriyle oyalanıp, defterlerden, resimli kitaplardan, ak yakalı okul önlüğünden, askılı bir sırt çantasından konuştular. Dervişin zihninin arkasındaysa bambaşka bir konuşma vardı. Babasının onu ilk dersine nasıl bir günde, ne zaman başlattığını düşünüyor, fakat bir türlü hatırlayamıyordu. Ama buna üzülmüyordu da. Kendi nasıl bir günde başlamışsa başlamıştı. Rıza ilk dersine o yağmurlu günde başlayacaktı.